Merhaba arkadaşım, size Volkswagen Tiguan arabasından bahsetmek istiyorum. Ben K Zataki Nijin K Rishasto Dutni Vidin Sekin Ko Dutin Kein Dutin K Risha Hayru Go Bievi Dige Tupum Sekin Sekin Ko Bievidin Dutin K Risha Hayri Şahayri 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 Şahayri. doksanların sonlarında Volkswagen gibi muhafazakar bir markanın birkaç yıl içinde bu kadar çok model ve bu kadar çok gövde seçeneği sunacağını kim tahmin edebilirdi ki? Alman markasının en ilginç ve hala nispeten taze önerilerinden biri kompakt S U V Tiguan. Japonya veya A B D'den gelen yükseltilmiş arabaları sevmiyorsanız, o zaman Avrupa komşularınızın tekliflerine bakmaktan başka seçeneğiniz yok. Üreticiler her zaman Alman otomobilleri için geniş bir motor yelpazesi sunar. Tiguan da bir istisna değil. Doğru, sadece üç güç ünitesi var, ancak farklı versiyonlarda. Hangi versiyonu seçmelisiniz? Benzin istasyonlarını çok sık ziyaret etmeyi sevmiyorsanız, o zaman kesinlikle bir dizel satın almak isteyeceksiniz. Bazılarınız muhtemelen iki litrelik dizel motorun birçok fabrika hatasına sahip olan motor olduğunu düşünecektir. Ancak bu doğru değil. Tiguan'da yer alan iki nokta sıfır T D I C R motor ise, daha modern bir tasarıma sahip ve Common Rail enjeksiyon sistemiyle donatılmış, neyse ki bu sistem ünite enjektörlü selefi kadar sorun çıkarmıyor. Ne yazık ki bu durumda bile çift kütleli volan hasar görebilir veya turboşarj sıkışabilir. Güç ne kadar yüksekse, bu tür arızaların riski de o kadar yüksektir. Tıkanabilen D P F filtresine dikkat etmelisiniz. S A P A çalışmasından sorumlu sensörler de güvenilir olmayabilir. Dizel motorlar sizi oldukça iyi dinamiklerle, özellikle yüz on H P'nin üzerindeki güçteki versiyonlar ve şehir içinde yüz kilometrede yaklaşık yedi ila dokuz L'nin üzerinde düşük yakıt tüketimiyle ödüllendirecektir. Dizel motorlara ek olarak, motor yelpazesinde artık Volkswagen'in birkaç yıl önceki tasarımları kadar güvenilir olmayan turboşarjlı benzinli üniteler de yer alıyor. bir nokta dört T S I, birkaç ciddi üretim hatasına sahip bir varyant. Güçten bağımsız olarak, zamanlama zinciri gergileri hasarlı ve bu da gerilmesine neden oluyor. Bazı ünitelerde enjeksiyon sistemi arızaları meydana geliyor. Daha zayıf versiyonlarda su pompası manyetik kavramasında bir sorun var. Neyse ki bu kusur iki bin onda ortadan kaldırıldı, pistonlarda ara sıra kırılıyor. En genç modellerdeki bir nokta dört T S I'nin en zayıf versiyonları en az soruna neden oluyor, ancak bu motora sahip bir Tiguan satın almak genellikle bir piyangodur. Ancak bu, bu motorun hiçbir avantajı olmadığı anlamına gelmiyor. Avantajları arasında mükemmel dinamikler, neredeyse fark edilemeyen turbo gecikmesi ve yedi ila dokuz L bölü yüz kilometrelik yakıt tüketimi yer alıyor.
Peki ya iki nokta sıfır T S I ünitesinin çalışması? Tek sorun valflerdeki karbon birikintileri olabilir. Bunun dışında bu motor hakkında büyük bir şikayetiniz olamaz. Ancak onu seçerken şehir içinde on üç ila on beş L bölü yüz kilometrelik yakıt tüketimini hesaba katmalısınız. Ancak sansasyonel bir performans sağlıyor. Sıfırdan yüz kilometre bölü saniyeye sekiz saniyeden az. Seçebileceğiniz üç vites kutusu var. altı vitesli otomatik ve manuel ve yedi vitesli çift kavramalı otomatik D S G. Euro N C A P çarpışma testlerinde araç çok iyi beş yıldız olarak derecelendirildi. Tiguan'da en yaygın arıza nedeni elektrikli direksiyondur. Diğer şirketler de bu çözümle ilgili sorunlar yaşamıştır. Bu modelde sık karşılaşılan bir diğer sorun ise ön süspansiyondan gelen rahatsız edici seslerdir. Sebebini belirlemek kolay bir iş değildir, yetkili servisler bile bununla baş edemez. Uyarı! Alman S U V satın almadan önce mutlaka aracın altına bakın ve şasiyi dikkatlice kontrol edin. Birçok kopyada, özellikle de bağlantı yerlerinde, ilk korozyon izleri zaten görülebilir. Ayrıca tahrik mili desteğinin durumunu kontrol etmeye değer. Çünkü Volkswagen Tiguan'daki bu bileşenin dayanıklılığı değişir. D S G şanzımanlı versiyona karar verirseniz şanzıman yağı değişim tarihlerini takip etmelisiniz. Bunu ihmal ederseniz mekatronik, debriyaj veya şanzıman yataklarında arıza bekleyebilirsiniz. Mutuapa Sojulayta, sürüş konforu da üst düzeyde. Bu tasarımın en büyük dezavantajları güvenilmez bir nokta dört T S I motor, en çok kullanılan modellerin yüksek fiyatları, birkaç kusur ve sade iç tasarım. Dört tekerlekten çekişle ilişkili daha yüksek işletme maliyetlerinden korkuyorsanız, F W D sistemli Tiguan'ı seçin yeterli olmalı. Bu arabayı zaten asfalttan çıkaramayacaksınız. Bumyisilikte. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlara yazmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz.